Arkadaşlar bugün annemle tahinli kek yapacağız. Yumurta, yumurta, üç yumurta, şeker, bir şe- şekerli vanilya, bir hamur kabartma tozu, bir tane susamımız, tahin, şeker, de bir sıvı yağ.
Malzemelerimiz: bir çay bardağı sıvı yağ. Önce ne yapıyoruz? Şekerle yumurtayı çırpıyoruz. Dök hepsini. Hepsini dök. Evet. Önce birazcık şöyle.
Dur anne, ben şöyle yapacağım ya.
Şimdi makineyi çalıştırabilirsin.
Ben nasıl yapacağım? İlk önce kab kabardı. Şimdi böyle yapalım.
Çırpıyoruz yine.
Yine çırpalım.
Bembeyaz köpüklerine kadar çırpıyoruz.
Evet.
Evet Ecenaz, susam hariç öbür malzemeleri dökebilirsin şimdi içine.
Tamam. Bunu al. Hepsini dökeceğim bunun anne. Tahinin.
Evet.
Ay, dur. İlk önce sıvı yağımızı dök.
Evet. Bir çay bardağı sıvı yağ. Dök hepsini. İyice çevir kızım. Aferin.
Şimdi
Hayır, onu unun üzerine dökeceğiz.
şimdi bunu.
Tahinimizi döküyoruz. İyice sıyır. Kaşığı tut.
İyice sıyır içine.
Bir su bardağı unumuz.
Sütümüzü de ilave et.
Tamam, sütümüzü de ilave edelim.
Bir su bardağından fazla süt katıyoruz. Bir çay bardağından fazla. Evet. Kabartma tozu, vanilyayı da ilave et kızım.
Tamam. Hı.
Ecenaz.
Efendim.
Evet, karıştırabiliriz. Unumuz az geldiyse biraz daha ekleyebiliriz kıvamına bak. Bir dakika, kıvamına bakalım. Biraz daha un ekleyebiliriz.
Unumuz. Anne, anne bunu alır mısın? Tamam. Anne bye. Anne bye. Hı.
Ecenaz tamam. Ecenaz, şimdi cevizleri ilave edelim. Kırdığımız iki adet cevizi kekimizin
Tamam. Dökeceğiz cevizlerimizi.
en son üzerine ceviz döküyoruz.
Anne biz bunu yapmayacak mıydık susamı?
Onu da yapacağız. Önceden margarinle yağladığımız kek kalıbının içine çay bardağında olan susamları e,
Onları ben yapabilir miyim anne?
bırak şimdi bunu. Hadi.
Şimdi biz bunu.
Hadi bak.
Şimdi ben bunu dökeyim.
Kenarlarına döküyoruz. Biraz üstü için ayırıyoruz.
Ayırdık. Şimdi biz bunu
Kenarlarına iyice böyle gelecek şekilde.
yapıyoruz. Şimdi
Bir dakika. Tut kenarını, yamuk tut şöyle. Şu şekilde. Şimdi
anne buraya da dökebilirsin. Yaptık. Annem de yapsın. Şimdi biz bu cevizleri ezeceğiz.
hayır ezmeyeceğiz, öyle bütün kalacak. Şu şekilde kek kalıbının her tarafını susamla kaplıyoruz.
Tamam.
Kekimizin kıvamına bakalım.
Ben bakabilir miyim anne yani olarak?
Kekimizin kıyır kıyır olması için arzuya göre isterseniz bir yemek kaşığı kadar nişasta da kullanabiliriz.
Evet, kullanabiliriz.
Şöyle tut bakalım. Ben biraz nişasta getireyim. Kekimizi göster.
Kekimiz.
Ece malzemeleri say, neler kattık? üç yumurta,
üç yumurta. Ondan sonra bir vanilya, ondan sonra kabartma tozu, ondan sonra tahin, şeker ve sıvı yağ.
bir paket vanilya, ölçülerini söyle, sıvı yağ ve bir çay bardağından fazla süt.
Göstereyim size.
Hı, bunu alabilir miyiz anne? Bakın kekimiz çok güzel oldu. Dur şurayı iyice karıştıralım. Tamam, yeterdir. Hı, yaptık. Şimdi anne biz alabilir miyiz? Sen bunu tutabilir misin?
Bir dakika, bir dakika ben keki ayarlayacağım.
Ben de ayarlayabilirdim ama. Ya ayarlayabilirdim. Bakın döküldü. Anne ben çırpabilir miyim? Anne biz çırpıyoruz hemen.
Ecenaz tamam. Şimdi kekimizi kek kalıbının içine dökebiliriz.
Dökebiliriz, evet. Buraya tutar mısın anne? Ben dökebilirim. Hop, döküyorum. Hı. Şimdi diğerlerini de dökelim. Ha, ha.
Kekimiz normal kek kıvamından bir tık daha sıvı olursa daha güzel oluyor sıvı.
Evet. Öyle daha da güzel oluyor arkadaşlar.
Şöyle kaşığımızla sıyırabiliriz.
İstersen ben sıyırabilirim anne. Senin elinde kamera var ya.
İçine tut.
Ben bunu böyle yapabilirim ama. Ya şöyle de yapabiliriz. İsterseniz siz de bu tarifi yapabilirsiniz.
Tamam Ecenaz.
Yeter.
Ve kalan susamları her tarafına gelecek şekilde elinle alıp serper misin?
Döküyorum. Evet, serp, serp, serperim.
Eşit şekilde, her tarafa gelecek şekilde. Tamam kızım.
Dur anne, bitmek üzere zaten. Şunları bir dökelim. Evet, dur. Şöyle bir etrafına verelim.
<laughs> Tamam. Elini sürme.
Yeter bu kadar.
Evet. Is-, hafif ısıttığımız yüz seksen dereceli fırına atmak üzere. Kekimiz piştiğinde
Göster- göstereceğiz size. Görüşürüz. Arkadaşlar kekimizi yaptık. Tahinli kekimiz böyle oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Böyle. Bakın.